Hepinize merhaba arkadaşlar. Barbaros sunucusunun yepyeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Envanterde gördüğünüz gibi 20 adet yeşil şans kutumuz var ve bunları açarak videoya başlamak istedim. O zaman hemen açmaya başlayalım. Birinci sandığımızı tıkladık. Bekçiler tılsım ve buz cadısı istiyoruz bol bol. Umarım çıkarabiliriz diyerek devam ediyoruz. Bakalım neler çıkarabileceğiz. Görünürlerde hala bir şey yok. Buz cadısına, bekçiler tılsımına hayır demem. Tabii çıkarsa. Tabii 7'den de yukarı maalesef çıkamayacağım. İkinci sandıktan devam ediyoruz. Bakalım ne çıkarabileceğiz. Sonuç iyi mi olacak, kötü mü olacak? Bunu hep birlikte görelim. Şöyle birinci buz cadımızı çıkardık. Hızlandırıcı %30 olmadığı sürece bir işimize yaramaz. Yani %20 ve sandıkla aynı hep neredeyse. Ya o yüzden gerek yok. İkinci cadımızı çıkardık. General yaramaz. 3 tane arda arda buz cadısı çıkardım zannettim generalde. O 7'me pardon. Bunu kabul edelim. Ya bu gidişle paramız bile yetmeyecek sanki. General yaramaz. Delici isabet. Şu anda fena değil gibi ama bakalım. Üçüncü cadımızı çıkardık. %10 yaramaz. Bakalım. Üçüncü. Ya bunu da hiç sevmiyorum ya. Şöyle dördüncü cadımızı çıkardık. Yani takılı olmadığı sürece saati gitme, günü gitmediği için çok kötü bir şey. Üzerimizden de depoya da koyamıyoruz. Güçlü ekleme olsaydı onu da alabilirdim. Ya zaten küre parşömeni çok var. Gerek yok. İlk 10 sandıktan 4 tane cadı, 2 tane envanter genişletme aldık. Bakalım. Fena değil gibi.
5. cadımızı aldık. Bakalım 10 tane cadı çıkarabilecek miyiz? Veya bir tane bekçiler tılsımı çıkarabilecek miyiz? %10. Geçelim. General. Yaramaz ama almaktan başka bir çarem yoktu. Zaten 70 M'yi bitirdik gibi burada. Yansıtma biletini alacağım. Yani 50 M sandıkta zaten 25-30 M arası. <clears throat> Yani 50 M değilse de bile 40 M'ye gider. Sandıkta zaten şu anda maksimum 30 M, 35 M'ye kuruyorlar. Yansıtma bileti o yüzden mantıklı. Şu sandığı da açalım, bir para takviyesi yapayım. Bundan da bir tane cadı alabilecek miyiz bakalım. Veya bekçiler tılsımını derken sonuncudan cadıyı aldık. Ben bir para takviyesi yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, para takviyesi ve 5 tane daha yeşil şans kutusu ilave ettik. O zaman devam edelim. Buz cadısı güzel. Güçlü ekleme. Ha, buna ihtiyacım var aslında. Alsam mı? Bunu kabul edeceğim. İhtiyacım var. Devam edelim. General parşömeni. Henüz bekçiler tılsımına ait hiçbir şey göremedik. Sanırım göremeyeceğiz de bu gidişle. Son 6 sandığımız kaldı. %30 bunu alırım. Bu da işime yarayabilir. Son 5 sandığım kaldı. <clears throat> Buradan ya bir bekçiler tılsımı ya da iki tane daha buz cadısı alırsam sanırım zarar etmeden kapatabileceğiz. Bu da yaramaz. Son 3 tane. Bakalım bunlardan ne alabileceğiz. Cadımızın birini aldık. Bir cadı daha alabilirsem eğer.
Küre parşömeni yaramaz. Duygu maskesi. Artık bir hafta oynarız. Son sandığımızı da açalım. Balıkçılık kılavuzu, güçlü ekleme. Bunu da kabul edeceğim. Ya benim gördüğüm kadarıyla fazla kötü çıkmadı gibi. Yani buz cadıları bir 50 M 60 M civarında ediyordur. Her neyse. Yani bence kötü çıkmadığını düşünüyorum. Şu pet sandığını da açalım. Nemere yumurtası. Bunu da birlikte açalım bakalım ne çıkacak. İsmini ne koyalım? 0.9 başlangıç, 11 günlük 3 skill. Bakalım şöyle bir petin tipine. Yani pet tipi 1 gibi duruyor ama bilemedim. Bakalım. 3'müş. Onu da petimizi yedirelim artık. Şimdi gördüğünüz gibi şurada süslü parça sandığımız var. Bunu da üzerimi bir boşaltayım şuraya. Ondan sonra bunu da birlikte açalım. Evet, üstümüzü boşalttık. Şu parça sandıklarını da açalım bakalım. Kaç tane sarı parlak parça çıkacak veya hiç çıkacak mı? Başladık. Sarı parça güzel en azından. Yeşil parlak parça 2, gri. Yeşilden 3 olmuş. Bunları bir atalım. Tek vuruş, DK, yan çarı okuyorduk. Kamuflaj yan çarı okuyoruz. Yapalım. Kılıç darbesi, kurt atlayışı, parmak darbesi yapalım. Böyle bir şey yaramaz. Güçlü beden yan çarı okuyoruz. Bir zırh. Güçlü vuruş. Devam edelim. Bakalım hiç sarı parlak parça çıkarabilecek miyiz? Son 15, 10. Maalesef bir tane mor çıkarabildim. Yani totalde 5 tane yeşil parlak parça, 5 tane gri parlak parça çıkarabildim. Sarı parça da fena değil. 8 tane çıkmış. 10 olmamış. Olsun. Bir tane de mor parça çıkarabildim.
Yani bence fena değildi ama hiç sarı parlak parça çıkaramadık. O üzdü beni biraz. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, çıktığım Zodyak'tan biraz sanduka biriktirebildim pazar günü. Şimdi birlikte onları açalım isterseniz. Bu çardan başlayalım. 4 adet varmış bu çarda. Bunları bir açmaya başlayalım. Bakalım neler çıkacak. Kuşak, Zodyak plaka zırhı, Tuğralar için, dönüşüm küresi, son olarak da kor. Şimdi diğer çara geçip devam edelim. Evet arkadaşlar, bu çarda da 5 tane var. Bunları da açalım. Mavi iksir, kuşak, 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 yeşil iksir. Tamam, diğer çarımıza geçip devam edelim. Evet arkadaşlar, bu çarımızda da 5 tane var. Bunları da açalım. Yeşil iksir, kuşak, kuşak, Zodyak plaka zırhı, kuşak. Bu da savaşçı için. Kuşak altyapımız fazla yok. Yani şöyle bakalım. 3-6 tane var. Yani denesek de bir şey çıkmaz. O yüzden biraz daha biriksin. Şimdi diğer çarımıza geçelim. Son çarımıza. Evet arkadaşlar, son olarak da kendi çarımıza geçtik. Bunda da 5 adet var. Bunları da açalım. Bunda altyapımız da var. Yani kuşak çıkarsa bol bol denemesini yaparız. 3 tane çıktı. 4 tane kuşak çıktı. Bir tane de pot çıktı. Bunu bir deneyelim. Bakalım bir kişiye özel kuşak çıkarabilecek miyiz? Şurada 5 emiş kalp kuşağımız var. Bundan bir kişiye özel çıkarmayı isterim. Şuradan başlayalım o zaman. Şununla şunu. Yani sonuç olarak kalp kuşağını yapacağım için hangi kuşağın olduğunun bir önemi yok. Şöyle bir tanesini geçirebildik. Şöyle 2 oldu, güzel. Yandı. Geçti, güzel. Sen de geç. Geçti, güzel. Buradan 2 tane onemiş çıkacak mı bakalım. Şu kalp kuşağıyla şunu deneyelim. Olmadı. Son şansımız bu sefer de olmazsa derken oldu. Sen de bir onu emiş olur musun? Oldun. Hadi bir kişiye özel kuşak çıkaralım şuradan. Şöyle hava kılıcında yakarken oldu. Çok güzel. O zaman direkt giyelim. Bakalım, zaten üzerimizde hiçbir şey yok. Parlıyor mu? Ya hayır, parlamıyor. 11 emiş. Yani gelebilecek en büyük rakam gelmiş. <laughs> Neyse, devam edelim. Bu da iyi oldu en azından. Üste atmayı istiyorum aslında bu kalp kuşağını. Ama yani 11 emiş de çok düşük geldi. O yüzden mecburen pazar atacağım. Neyse, devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tam 11 adet zırhımız var. Artı 1, artı 0, artı 2, altın taş ve mavi taş karışık.
Bunları hep birlikte 8'e 9'a kadar deneyeceğiz. Ben sizi fazla sıkmayayım. Şöyle bir tanesini artı 4 yapalım. Bir tanesi artı 4 zaten. Şöyle iki tane artı 4'ümüz var. Bunların hepsini bir artı 4 yapayım. Geleyim sonra tekrar üste atalım beraber. Evet, gördüğünüz gibi 6 adet zırhımız kaldı. 11 ile başladık. 5 tane yaktık. O zaman şöyle artı 5'e başlıyorum. 1'de 1. Güzel. 2'de 2. Çok iyi. 3'te 3. 5'e çok güzel yapıyorsun ama artı, pardon geçiriyorsun. Artı 6'ya yakmazsan sevinirim. Efsun'u da geçirebildik. Altın taş da geçirelim artık. Evet. 5 tane kaldı. O zaman şöyle hemen artı 6'ya deneyelim hiç soğutmadan. 1'de 1 yaktık. Bakalım 7'ye deneyebilecek bir zırhımız olacak mı derken bir tane artı 6'mız oldu. Şöyle 2 güzel. Sen efsunlusun, geçmezsin. Altın taç geçsin. Evet. 3 tane zırhımız var. Şimdi 7'ye deneyelim bakalım. 7 olacak mı? <clears throat> Şöyle totem yapıyorum biraz. Birincisi 7 oldu. Çok güzel. Şöyle ikinci zırhımızı deniyoruz. Umarım sen de 7 olursun. Diyerekten şöyle hava kılıcıyla beraber yanıyor. Altın taş olsun en azından. Bakalım olacak mı? Evet. Çok güzel. Bir altın taş, bir de mavi taşımız var. Şimdi ikisini de 8'e deneyeceğim. Eğer 8 olursa bir tanesi parşömenle 9 denemeyi düşünüyorum. O zaman şöyle bir dice atalım. 99. 99'a basarız o halde derken şöyle basıyorum. Malzemem yok diyor. Hemen alıp geleyim. Evet, malzememizi aldık geldik arkadaşlar. 8'e deniyorum. Umarım bütün şansını orada malzeme yok diyerekten yitirmemiştir. Şöyle deniyoruz. Oo, 8 oldun. 9'a deneyebileceğiz yani. Çok güzel. Sen de 8 olur musun? Hadi inşallah. Buna da bir ayrı dice atalım. Çok 4 geldim. O zaman bunun üstüne altın taş gitti maalesef. Neyse. Bunun malzemeleri tamamdı zaten. Hemen şöyle 9'a deneyelim birlikte. Parşömenini deniyorum. Buna da ayrı bir dice atalım. <clears throat> 95 üstü gelirse basarım. Maalesef gelmemekte ısrarcı. Ve geldi. Yaktık. Sağlık olsun. Tekrar 8'e deneyelim. Olursa bu sefer demirci de 9'a deneyeceğim. Ki olacağını da zannetmiyorum. Derken gitti zaten. Şansımız yokmuş demek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.